Evet, herkese günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Yeni bir güne başladık. Şu emniyet kemerimizi hemen takıyoruz. Alarmımız ötmeden. Evet, neredeyim arkadaşlar? Şu an evimin önündeyim ve çıktım. Samsun'dayım. Şöyle bir durum var. Kavak'a gideceğim. Kavak'ta yaklaşık 2-3 seferim var bugün. En son Cuma günü atmıştım. Cuma günü attığım seferde de herhangi bir video çekmemiştim zaten. Ama bu seferde dedim ki Samsun'un içindeyiz. Dedim gidelim. En azından sefer yaparken soru cevap videosu yapmak istedim sizlere. Çünkü uzun bir sefer olmayacak. Kısa bir sefer olduğu için de o soru cevap videosu olarak çekmek istedim. Bir de bunları yani bugün içinde 2-3 video çıkartma gibi bir planım var yani. Hani 15'er 20 dakikalık soru cevaplarla 2-3 video çıkartma gibi planım var. O yüzden yani 2-3 video üst üste böyle <laughs> eğer ki üzerinde Batman tişörtü görürseniz bilin ki bu aynı video. Yani en azından ben öyle planlıyorum. Bakalım hani nasıl gelişecek. Çünkü böleceğim, part part vermeyi planlıyorum. Veya ayrı videolar olarak vermeyi planlıyorum. Baştan uyarayım. Evet. Gördüğünüz üzere Derebahçe'nin oradan çıkıyorum. Hadi bakalım. Şu arkadaki kameradan biraz şüpheliyim. Çünkü onun yapıştırıcısı düşmüş. Yapıştırıcısı düştüğü için de diyorum ki hani sallantıda mallantıda falan o kamera düşer mi? İnşallah düşmez. Bizi de sıkıntıya sokmaz. Hadi bakalım o zaman başlayalım. Ay, ay, ay. Sorular burada. Hala ta ilk yaptığım soru cevap videosundaki şeyler. Hani soru kağıtçığı elimde, yani soruları yazdığım kağıt. Ay sabah sabah ayılamadım. Böyle bir şey var. Sabah mahmurluğu var üzerinde. Mahmurluk muydu o? Mahmutluk muydu? Mahmurluk. Neyse fazla uzatmadan arkadaşlar. Sizden gelen sorular bunlar. Bunların bazılarına zaten cevap verememiştim. Şimdi cevap veriyorum. Aşağıdan soru geliyor. Ne taraftan geliyor? Böyle izlediğinize göre karşıda izliyorsunuz. Hiç yolda kaldım mı? Yolda kalanlara yardım etmek konulu bir soru. Arkadaşlar hiç yolda kaldım mı? Arıza olarak yolda kalmadım. Yani Allah'a şükürler olsun herhangi bir arızam olduğu için yollarda kalmadım. Ama tıra ilk başladığım zamanlarda bir sefer mazotum bitti.
Siz şimdi diyeceksiniz ki koskoca tırın nasıl mazotu bitene kadar kullandım filan. Yaz ayıydı. Bir yaz ayı. Böyle geçmiş tarih falan. O zamanlar nasıl yaz ama? Öyle böyle bir yaz yok. <laughs> Neyse, makara bir yana yaz aylarıydı böyle tıra başladığım zamanlar, işte üzerinden 1-2 ay geçmiş. Aynı bu yolda gidiyorum gene. Gece, yani gece dediğim 10.30 falan, yani o civarlar. Bafra'dan beri araca balık unu yüklemiştim. Samsun'a geldim. Evde biraz dinlendim filan. Ondan sonra dedim ki hadi dedim yola çıkayım. Geceden çıkarım. Milas'a gitmem gerekiyordu. Oraya dedim öğlen vari dedim inerim. Neyse her şey iyi güzel. Çıktım ben yola. Bu otogar rampasını bitirdim. Sallandım. Çakallı rampasına vurdum ama sürekli mazot aldığımız bir yer var. Dedim ki oraya dedim yetişirim. Yani oradan alayım dedim mazotu. Var mı yok mu? Hani böyle varla yok arası falandı. Her neyse çubuk filan da sallamadım depoya böyle. Normal çubuk sallarım. İşte hani ibre tam böyle belli etmiyor bazen. Ne kadar var diye görürüm. İşte üşendim açıkçası, öyle söyleyeyim. Demek ki neymiş, üşenmeyecekmişsin. Çubuğu salladım abi. Pardon, çubuğu salladım diyorum. Çubuğu filan <laughs> sallamadım. Çıktım yola. Tam böyle Çakallı Havana rampası, iki tane şel var böyle sağlı sollu orada. Oraya geldim, böyle şele 500 metre 600 metre falan var. Araba bir o zaman bir de oraya yol yapımı yapıyorlar, böyle asfalt falan yapıyorlar. Tek şeride veriyorlar yolu böyle. Karşıdan bir tek iniş iki çıkış var. Ben çıkıştayım. Yani çıkış yapıyorum, rampa çıkıyorum. Araba bir teklemeye başladı. Öyle oldu, böyle oldu. Bir öksürdü. Sağ tarafa zor attım kendimi. Sağ şeridi komple kapattım, bir baktım. Mazot iptal. Araba istop etti, çalışmıyor. Hava yaptı araba. Neyse reis, ne yapacağım ne yapacağım. Aradım abimi. <laughs> Dedim böyle böyle mazot bitti. <laughs> Dedim ben yolda kaldım. Hayırdır? <laughs> Dedim mazot bitti. Neyse onlar geldiler filan böyle. Mazot döküyoruz ama böyle. Litre litre mazot almışlar zaten. Şöyle beşliklerde. En az 10-15 bidon vardı. Döktük döktük. Hiçbir şey yok. Hani çalışmıyor araba. Araba hava yapmış. Ha, tabii biz de bilmiyoruz havayı nasıl alınıyor, ne bitiyor falan. Yani ne derler? Bin musibet bin nasihattan iyi midir falan, hani böyle şey olur ya. Başına gelince her şeyi öğreniyorum. Bir de öyle bir durumu var yani. Hani tutup da kimse arabanın böyle arabaya hava yaptırıp da olduğu müsait bir zaman hani kimse havasını almaz. Neyse ben dayımı aradım da tabii. Dayı dedim böyle böyle bir durum oldu. O her zaman gittiğimiz servisteki ustayı yönlendirdi bana.
Neyse aradım. Dedim abi böyle böyle bir durum oldu. <laughs> Neyse kupayı kaldırdık falan böyle, orada rekor var. Kontağı açın dedi. Rekordan dedi şey yapın işte, gevşetin. Oradan dedi mazot gelsin. Biz onun dediği şekilde yaptık. Marşa bir koyduk. Araba çalıştı. İyi dedik, araba çalıştı. Ondan sonra ben çıktım yola. O gün bugündür hep şey yaparım zaten. Hani böyle ya mazotu dibine kadar kullanmam. Böyle kullanırım, belli bir yere kadar gelir böyle, hani o kırmızıya kadar gelir mesela, kırmızı çizgi var orada. 6 bakladır o. 1, 2, 3, 4, 5, 6 böyle. Beyaz, 5 tane beyaz, bir tane kırmızı. Kırmızıya gelir, ışık yakar, hemen şey alırım. Siz söyleyin. Hadi söyleyin. Hadi söyleyin ne alırım? Mazot alırım. Öyle bir durum başıma geldi yani, hani tırda yolda kaldığım tek olay budur. Allah da inşallah hani tek bu olay olarak kalmasını nasip eder. Çünkü bazen sağda solda böyle kupa kaldırmış tırları görüyorum. Yani her geçişte diyorum hani Allah yardımcıları olsun diye. Şöyle bir de yolda kalanlara yardım. Yolda kalanlara yardım gördüm ama hani durabileceğim bir şey değildi yani. Hani benim halledebileceğim bir şey değil. Adam mesela kupayı kaldırmış veya birisi kaput açmış. Hani ben gidip de ona şey yapamam. Siz söyleyin. Durup hani vay ne var bunda falan. Ya abi çalışmıyor. Olur mu abi ya, buji kablosunu bilmem nereye sürtmesinden oluyor. Yani böyle bir motor bilgim <laughs> olmadığı için hani durup da kimseye yani yardım edemem. Ama Allah göstermesin bir kaza bela bir şey olur. Onunla dururum. Her türlü şeyi yaparım yani ama hani tamam gecenin bir yarısıdır. Bir de mevki çok önemli. Hani ıssız bir yerde şeyse açıkçası fazla risk alıp da durmayı istemem. Hani ne olacağı belli olmaz yani. O yüzden durmam diyebilirim. Çünkü hani ıssız bir yerdir falan, ne olacağını düşünemiyorum bile. Hani adam hırlıdır hırsızdır bilemezsin. O yüzden durmam yani. Yani kaza olur, bela olur bir şey. Hani benim yardım edebileceğim bir durum olur tabii ki de, yani önümde olmuştur. Dururum, beklerim. Hani gerekirse polisi ararım, işte şeyi ararım, siz söyleyin, ambulans ararım falan. O türlü yardım olur ama motor kaputu açmış birisine durup da motorda herhangi bir yardımım olacağını düşünemiyorum. En fazla hararet yapmıştır. Yanımdaki şişe suyu veririm, geçerim abi. Durum bu. Evet. Hazır madem böyle bir konu açılmışken hiç kağıda bakmadım. Merak edilen bir konu daha var. Otostopçulara hani Hatta birisi bana mesaj atmıştı sanırım. Otostopçularla şey nasıl, hani bakış açın nasıl? Bir de otostopçu arabaya alıyor musun diye. Açık konuşayım. Dayımın da lafıdır. Yolda babamın oğlunu görsem almam diye. Ben de aynı kafadayım abi. Yani ben yalan söylemeyeyim sizlere. Ben yolda babamın oğlunu görsem almam. Çünkü ne olacağı belli olmaz. Geçmişte çok böyle hani şehir efsanesi olabilir bilemem ama çok hikayeler falan dinlemiştim bununla alakalı. Yok işte sprey sıkıyorlarmış, bayıltıyorlarmış. İşte paranı falan böyle çalıp gidiyorlarmış. Canını kaybedenler olmuş. O yüzden herhangi bir otostopçu falan almıyorum. Otostopçulara bakış açım ise şu. Ya adamın kendi şeyidir, kendi <laughs> canıdır veya hani kendi mantığıdır. Adam otostop çekiyordur. Bu şekilde yolculuk etmeyi seviyordur. Ona ben bir şey diyemem ama ben kesinlikle herhangi birini almıyorum arabama. Kendimce de belli başlı sebeplerim var. Ne olur ne olmaz. Kimin ne çıkacağı belli değil. Hele bir de tek gidiyorsam yola hiç işim olmaz abi. Ben direktman giderim. Ha şöyle bir durum var. Dersin ki abi işte tipinden belli olur. Tamam, tipinden belli oluyor ama bu devirde de tipin altından ne çıkacağı hiç belli olmaz. O yüzden almamayı tercih ediyorum diyeyim. Şöyle bir durum var. Hani mesela köylere giriyorsun. Hani köye kalmış 3-5 kilometre. Hani oradaki insan mesela hani belli yani yolda yürüyor. Hani bunun köyden bir insan olduğu belli. Ha, el eder bir şey eder. Ha, onu alırsın. O normal. Ama uzun yolda böyle yol kenarından ben kimseyi almıyorum arkadaşlar. Bu arada buradan poğaça alacağım. Çünkü herhangi bir kahvaltı mahvaltı bir şey yapmadım. Evet. Şu sağ tarafta hemen poğaçacı var. Gidip poğaçamı filan alıyorum ve geliyorum. Hadi bakalım. Zaten burayı hızlandıracağım. Pat pat gittim geldim olacak yani. Evet. İki ray rayladık ama telife girmeyiz inşallah. Evet arkadaşlar. Bir adet meyve suyu alıp daha sonrasında ise talaş börekleri falan şeyler aldım. Evet, otostopçu konumuzda bu şekilde olduğuna göre arkadaşlar ben diğer soruya geçiyorum. Diğer sorumuzda ne varmış? Geç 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 geç. Evet.
Pısı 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 pısı. Pısı pısı pısı. Güya okuyor bana böyle şey yapıyor. He bak şeyin de merak edenler sarı renk neden diye. Belli bir sebebi yok. Öyle denk geldi dorsemiz. <laughs> Yani sarı rengin bir anlamı yok. Yani neden sarı renk? Şöyle oldu. Biz aracı aldık. Ben zaten hani beyaz kupayı beyaz istiyordum yani hani öyle denk geldi bir de. İyi oldu. Yani içimden geçen renk de beyazdı açıkçası. Sonra Dorse'de biraz şey oldu böyle hani K belgesini yetiştirelim falan diye ufak bir aceleciliğimiz oldu. Bu Dorse'yi bulduk. Sarı olsun dedik yani hani bizim için fark eden bir şey yok nasılsa hani Dorse'dir. Hani gerekirse ileride perdesini değiştiririz diye bir düşüncemiz oldu. O yüzden hani herhangi sarı renge herhangi bir takıklığım, herhangi bir şeyim yok. Beyaz sarı böyle bir uyumda gidiyoruz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben sizlere. Diğer soruya geçelim. Evet, şöyle çeviriyorum. Evet. Bak, bir sonraki videoda güzel bir konuya değinebilirim. Yani tırda 100.000 kilometre tecrübemden bahsedebilirim sizlere. Evet, son olarak da arkadaşlar böyle kısa kısa videolar yapmak istiyorum sizlere. Bakalım kaç dakika olmuş? 15'er dakikalık. 15'er dakikalık 4'er 4'er soruluk güzel videolar çıkartalım. En azından böyle hani hem sohbet tadında hem sorucevap tarzında. Tır bakımı nasıldır? Arkadaşlar şimdi tırın bakımları bu tırlara 25 binlik yağı var. 15-40 kullanıyorsunuz. Bir de 50 binlik yağ var. 10-40 kullanıyorsunuz. Benim yapmış olduğum bakım sistemi şu şekilde. Ben 10 binlik yağ kullanıyorum. Her 35 ile 40 bin arasında bu yağı değiştiriyorum. Yani biraz erken değiştiriyorum ben, öyle söyleyeyim. Hem aracın kullanım ömrü açısından hem de yeri geliyor bu araç zorlanıyor, zor şartlarda çalışıyor falan. 50 bine kadar içinde böyle yağ fazla su haline gelip de motora herhangi bir o yağ ile çalışan parçalar herhangi bir zarar vermesin, ömrü uzun olsun diye ben biraz kısa vadede değiştiriyorum. Yani 35 ile 40 bin arasında değiştiriyorum. Bakımda neler var? Bakımın içinde şunlar var. Filtre bakımları, yani mazot, hava, yağ, işte değişirse her iki bakımda bir kurutucu filtreniz var. Kurutucu filtre şu: tüplerin içinde biriken, mesela hava tanklarının içinde biriken nemi topluyor arkadaşlar. Yani Sistemde herhangi bir nemlenme olmasın diye. Kurutucu filtrenin olayı odur. Tam oturduğum yerin altında bulunur. Bu filtreler polen filtresi ve yağ değiştir aracın. Bir de genel bir bakımı var. Retarder yağı, şanzıman yağı ve diferansiyel yağını da ekliyorsunuz bu bakımlara. Hani genel olarak bir yağ bakımı var. Bunu her 100.000 kilometrede bir, bu genel dediğim hani retarder, şanzıman, diferansiyel yağı değişimleri her 100.000'de bir yaptırıyor. Benim bir sonraki, affedersiniz, bakımımda genel bir bakım yaptıracağım ben. Şöyle, en son aracımı 450 binde bakıma soktum. Şu an 416 bin, 16 bin kilometre geçmiş. 450 binde benim aracım diferansiyel şanzıman ve retarder yağlarını da değiştirerek büyük bir bakıma girecek. Çünkü en son 100 bin kilometre evvel bu şekilde bakım yapmıştım. Bu bakımda ise, yani 450 binde yaptığım bakımda ise yağ ve filtreler değişti. Bunların bakım maliyetlerini ben size söyleyeyim. Serviste yaptırmaya kalktığım zaman normal bir bakım fiyatı servisten aldım arkadaşlar. Yaklaşık 2200 ile 2500 lira arasında oynayan bir fiyatları var. Bunu da her işte 25 binde bir yaptırabilirsiniz. Her 50 binde bir yaptırabilirsiniz. 25 binliği pek şey yapmıyor. Biraz kalın bir yağ kullanıyor ama dışarıdaki ustaların demesine göre işte 25 binlik bir bakım yok. Veya işte hani koyuluyor ama yani öyle bir karışık karışık şeyler var. O yüzden ben hiç kafa karıştırmıyorum. 50 binlik yağ kullanıyorum. Castrol kullanıyorum. Sadece Castrol. Hatta Castrol Vecton E6 diye bir yağı olması lazım arkadaşlar. Yani ben o yağı kullanıyorum. Araca da en iyi gelen yağ bu zaten. Ezelinden beri de sanırım buna Castrol kullanılmış. Aldığımız yerden biliyorum ben onu. Dışarıda ise bu bakımın maliyeti bana 1200 lira civarlarına falan geliyor. Yani arada çok çok büyük bir fark var. Öyle söyleyeyim. Aynı malzemeler, aynı işte filtreler falan 1200 liraya geliyor. Servis biraz şişirme bir fiyat politikası uyguluyor açıkçası. Yani öyle söyleyeyim ben sizlere. Genel bakım ise 1600 civarlarına falan çıkıyor. Yani bu retarder yağsıydı falan, 1500-1600 civarına falan çıkıyor. Ben o yüzden dışarıda yaptırıyorum. Dediğim gibi servisten tek farkı kayda girmiyor. Yani ben aldığım günden beri aracım servis bakımı, servis kayıtlıydı. Ama garantisi yoktu. O yüzden serviste bu kadar para vermektense dışarıda yaptırıyorum. Hem de neyi ne yaptırdığımı biliyorum, görüyorum. Güvendiğimiz, bildiğimiz ustaya gidiyoruz. O yüzden sıkıntı yok yani.
Durumlar böyledir arkadaşlar. Biraz böyle hani sıkıcı olmuş olabilir. Biraz böyle şey yapmış olabiliriz. Siz söyleyin. Monoton bir konuşma geçmiş olabilir diyeceğim ama pek de şey olmadı. Yani güldük, eğlendik. Kısa kısa soru cevap videolarını yapayım. En azından insanların aklındaki soruları cevaplayıp bunları da vlog olarak sizlere dedim yansıtayım. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun gerçekten. Ama kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmanız önemli. Bu arada 30 bine doğru geldik. Yavaş yavaş da büyüyoruz. Daha da güzelleşiyoruz diyelim. <laughs> Yani büyüyoruz ve güzelleşiyoruz. Bakalım bu şekilde iyi bir şekilde ilerliyoruz. Arkadaşlar her zaman söylediğim gibi kapatmak istiyorum. Her ne sürüyorsanız sürün, kullandığınız her ne olursa olsun siz hayallerinize sürmeye devam edin. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın.